Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Uzun bir süre oldu. Yakın çekim şarkılarla ilgili herhangi bir video atamadım. Malum durumlar biliyorsunuz. Sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Ee, emin olun bu süreçte süreci idare edebilmek için e, önceki sarf ettiğim efordan daha fazla bir efor sarf etmeye çalışıyorum. Ama sonuca <laughs> baktığımız zaman e, alakası olmayan e, şeyler oluyor. Şimdi bu uzun süre e, sizden uzak kaldığımla ilgili bunun için kusura bakmayın öncelikle. Başında bu işe başlarken e, buraya birçok videonun atılacağı ile ilgili başta söyledim. Söylediğim sözümde hala arkasındayım. E, belki yıllar sürebilir, problem değil. Nefesimiz ne kadar devam ederse o süre içerisinde şarkılar atılacaktır. E, yine tekrar söylemiş olayım. Şimdi nasıl yapıldığını da unuttum bu işin. E, tekrardan bir başlayalım. E, hatta başlarken de yine bir Orhan Gencebay hastası olan bir adam olduğum için onun şarkılarından bir tanesiyle başlayalım. Zor da bir şarkıyla başlayalım. En azından biraz uğraş olur. İnşallah bundan sonra biraz daha sıklaştıracağız video atmaları. Şarkılara e, tekrardan değineceğim. Sürekli aynı şeyi diyormuşum gibi oluyor ama e, gerçekten çok fazla yorum oluyor. Okuyorum, bazılarına cevap yazmaya çalışıyorum. Bazılarını okuduğumda o anda dönüş yapamıyorsam unutuyorum. Hakkınızı helal edin. Bilerek, isteyerek e, yaptığım bir şey değil. Çünkü e, buradaki bu kanala abone olan çoğu insanı tanımıyorum. E, yazıyorsunuz belki Instagram'dan, belki WhatsApp'tan. E, şöyle düşünmeyin, cevap yazmıyorsam ya hoca da bizi hesaba almıyor. Öyle bir adam falan değilim, onu söyleyeyim. Görüyorsam, o anda gerçekten müsaitsem, müsait olduğum bir zamanda görüyorsam ona cevap yazarım ben. Birçok da yazdığım vardır. Bunu da herkes biliyordur zaten yazdıklarım. Ee, şimdi şöyle yapalım. Yine istek parçaları siz biraz yazın. Tabii bir de şöyle bir durum da var arkadaşlar. Her istek parçayı sakın Öner Hoca biliyormuş gibi düşünmeyelim, olur mu? Benim bilmediğim on binlerce şarkı var. Ciddi büyük bir e, bilmediğim şarkı repertuarı var. Böyle bir adam yok zaten. Böyle bir yeryüzünde insan yok. Artık klarnetçileri görüyorsunuz. Meşhur olan babaları görüyorsunuz. Hepsiyle aram çok iyidir. Sağ olsunlar, hepsi bir abi gibidir benim için. Ee, ama onlar da artık konserlerinde yirmi tane parçanın dışına çıkmıyorlar. Hep aynı yirmiyi çalıyorlar. Yani başka risk almaya gerek kalmıyor. Zaten o parçaları herkes çok iyi biliyor. Herkes onlara eşlik ediyor. Bugün başka bir şehre de gitse onu çalıyor. Öbür öbürüne de gitse onu çalıyor. Her, her zaman onları çalıyorlar. Risk almıyorlar. O yüzden Ben de zaten bu işin e, öyle bir şeyde değilim yani. Hani onlar gibi olan bir adam değilim. E, olamam da zaten. E, kendi çapımda bir klarnetçiyim. Kendimi geliştirmeye çalışan bir müzik öğretmeniyim. Bir klarnet öğretmeniyim. Bunu insanlara nasıl aktarabilir derdindeyim. E, bu yüzden elden geldiği kadar hem kendi özel derslerim biliyorsunuz, e, sürekli derse de giriyorum. Hem de YouTube kanalımda bu işe maddi gücünü ayıramayacak olan insanlar için çektiğim bir e, attığım videolar. Başka bir burada gaye peşinde değilim. Aman ben üç milyon izleneyim, beş milyon izleneyim. Öyle izlenmeyeceğini ben biliyorum zaten. Kaç tane klarnetçi gelip de e, Öner Mustul diye bir adam bulacak da buradan yakın çekimi bakacak da ondan sonra işte ben üç milyon izleneyim, beş milyon izleneyim, YouTube'dan para kazanayım. Öyle bir şey yok. Yani e, bunu da biliyorum. Ama işte attığınız o mesajlar var ya, hani e, onlar mükemmel. İnanılmaz tebessüm ediyorum. İnanılmaz mutlu oluyorum. E, gelen öğrencilerim de oldu bu arada. Şehir dışında. Konya'da geldiler. Sanat merkezimde, sanat okulunda misafir ettik. Gittik beraber kahvaltı yaptık. Hepinizi bekliyorum. Ne zaman müsait olursanız bilin ki burada bir kapı var ve bu kapı gönlü güzel olan her adama sonuna kadar açıktır. Onu söyleyeyim. Şimdi lafı iyice uzattık. Ee, uzun bir süreden sonra muhabbete döndü olay. Evet, bir vazgeç gönlüm çalalım. Bu vazgeç gönlümü bu arada bugün beraber çalacağız. Uzun süredir klarnette çalmıyorum. Ee, inşallah çalabilirim. Bakacağız. Hatalar kesin olacaktır. Baştan söyleyeyim. Hataları bugün beraber düzelteceğiz. Kendi hatamı da <laughs> düzelteceğim. Ee, hep beraber keyifli bir videoyla tekrardan başlamış olalım, olur mu? Şimdi neydi? Bir uşşak makamı. Uşşak makamı neydi? Yerinden düşündüğümüz zaman biz de bir la perdesi üzerinden düşünüyoruz değil mi? Ya da işte yukarıdaki la perdesi aslında yerinden buradan da ben videolarımda ya da uşşak makamı ya da Hüseyin'i makamı çalışmamız gerektiğinde buradaki la'yı bir karar sesi olarak düşünelim. En azından önce şuradaki si'yi pesleştirerek, komalaştırarak e, uşşak makamını elde edelim diyorum. Şimdi biz ama bunu beş sesten çalacağız. Yine meşhur re karar. Yani daha kolay bir koma verilen bir karar. Daha rahat komanın geleceği bir karar olduğu için re üzerinden bir uşşak çalalım, olur mu? Duyumu da güzeldir. Çalımı da şeydir. Neydi? Daha rahattır. Biliyorsunuz şöyle dönüp eskiye baktığımız zaman mesela neler işte Taksim Trio'da uşak oynaması buradan çalınmıştır. Ee, ondan sonra Laço Tayfa'da Hüsnü abiye baktığımız zaman işte R kararlı e, oradaki e, uşaklar, oradaki oyun havası ya da e, işte benim kaydettiğim birkaç tane vardı. Onu unutuyorum isimlerini. E, Şulmat filan. Onların hepsi yine R karar uşak çalındı. Çünkü klarnette tatlı, lezzetli, güzel ve dediğim gibi koması rahat gelecek olan kararlardan bir tanesidir. Bir de oktav aralığını daha geniş tutabiliriz R'de. Şimdi bir başlayalım. Nasıl başlıyor? Da ra, bir re alayım da. Da ra da ra ri ra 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 ra. Böyle bir başlangıcı var değil mi? Fa sol mi re mi fa. Peki burada nereye koma geldi? Uşşak'ta karar sesinin bir üst perdesi, yani dizinin ikinci perdesinde komamız varsa re karar çalarken de mi de komamız var arkadaşlar. Fa fa sol mi re mi fa mi re yapılabilir. Yapmayalım. Albümdeki yaylıların çaldığı gibi olsun. Da ra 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 gibi çalalım. Re fa mi do re. Bir daha. Pardon, elim görünmedi. Şöyle. Burada küçük bir etüt var. Da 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 di da da di da da di da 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 ra. Ne yaptık? Re do re do re mi re mi fa mi fa sol fa sol la sol la si komalı si la si do si do re, bir oktav çıktık. Yani bunu etüt gibi düşünebiliriz. Si perdemde bazen yine küçük takılmalar var. Gibi bir etüt haline getirebiliriz. Gibi yapılabilir. Şimdi oradan tekrar alayım, devam edeyim.
Ne yaptık? Re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, si komalı küçük bir koma. Si, la, si, do, si, do, re, do, re, mi. Değil mi? Nasıl ya? Re'de kaldık, pardon. Re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, si, la, si, do, si, do, re. Şimdi re, fa, mi, do, re. Başından alayım. Oradaki etütün başından. Yani tekrar aynısı sonra. Şimdi bunu yaptık. Yani ikincide de geldikten sonra re, fa, mi, do, re, mi, re, mi, do, si, la, sol, fa, mi, re. İnerken artık si'miz ne oldu? Si bemol oldu. Re, mi, re, mi, do, si, la, sol, fa, mi, re. Yani tabi oradaki o mi'yi de küçük komala duyurmak sanki daha güzel oldu şu anda. Yani na, ra, re, ra, re, ra, ra. Yaptık. Sonra meşhur la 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 la. O bölüme geliyor değil mi? Ne yaptık? Hatta la sol çarpmayla gelelim. Sol la sol la sol fa la sol fa. Burada da böyle yapalım hatta. Yani la'yı çarpma gibi düşündüm ama orada değil sol fa yapalım. Yani yok, aşağıda sol fa. Peste yapılab yapılabilir. İsterseniz yapmazsınız. Yani burada ne yaptık? Sol la sol la sol fa sol la sol la fa. Sol la sol la fa sol la sol la sol fa sol la sol la fa. Bu sefer burada onu yapabiliriz. Yani ne yaptık?
Fa, sol, fa, sol, la, sol, si, la. Do, si, la, sol, la, sol, fa. Fa, sol, fa, sol, mi, re, mi, fa. Sol, fa, mi, re. Fa, sol, fa, sol, mi, fa. Fa, sol, fa, sol, mi, re, mi, fa. Sol, fa, mi, re, mi. Böyle daha güzel. Fa, sol, mi, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re. Re, fa, mi, do, re. Do, sol, sol, mi, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re. Re, fa, mi, do, re. Sol, fa, mi, re gibi bir <clears throat> başlangıç olabilir. Parça parça gidiyorum. Zor bir parça. Bunları gerekiyorsa kendiniz notalarını yazarsınız ve parçaları çeker birleştirirsiniz. Ee, sadece dediğim gibi o çarpmalar, e, şu anda çarpmalı da biraz çarpmalı da çalıyorum. Onlara biraz daha özen gösterirsiniz. Şimdi nereye geldik? Vazgeç gönlüm. Hmm, o bölüme geldik değil mi? Yani şimdi bu bölümde artık bence burayı nereden alalım? Artık oktavdan alalım. Yani re, sol, fa, la, sol. Böyle bir cevap verebiliriz. Fa, sol, fa, mi, re. Hmm. Bu ama yani orada dudağı da katıyorum. Fa, sol, la, si, la, si, sol. Nasıldı? La, si, la, si, sol, fa, mi, re. Ne yaptım? Tekrar çalıyorum. La, si, do. La, si, do, La, sol. Burada ne yaptık? Fa, sol, sol, la, si, la, si, sol, fa, mi, re, do, re. Do, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do. Re, mi, do, re. La, sol, fa, mi, re, do. Do, fa, mi, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re. Re, mi, re, mi, do, re. Sol, fa, mi, re. Yine aynı mantık devam ediyor değil mi? Yani e, işte unut dertten zevk almayı. Herhalde öyle bir sözü vardı. Yine baş tarafa dönüyor. Sözün başına dönüyor yani. Na, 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 ram. Burayı kromatik çıkabiliriz. Şimdi burada bir sürü çarpma yapılabilir. Burada böyle bir yeri olacak herhalde saz bölümü. Şimdi oraya bakalım. Bunu iki kere çaldık. Değil mi? İki kere çaldık. En son o bölümünü çalalım. Şu çarpmanı çaldığım son bölümü. Yani şimdi kapat çile kapısını. O bölüm var ya. Yani orayı ne yaptık? Re, fa, mi, do, re bölümünden sonra re, fa, mi, do, re, sol, la, si, do, re, mi, fa saz geliyor. Ne yaptık? Bu, buradaki bu hareketi yapalım. Yani ram pam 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 gibi bir e, saz bölümü, söze bir pas verelim, olur mu? Tekrar ne yaptığımıza bakıyoruz.
Re, fa, mi, do, re, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. Kapat çile kapısı la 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 girmesin o vefasızlar. Burada da bir etüt geldi şimdi. Dara da dara da dara da dara da da gibi bir etüt. Ne yaptık? Re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, la, sol. Re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, la, sol. Gibi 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 işte yani bir çarpma daha hızlı, daha güzel, daha temiz yapılabilir. Yapabilirsiniz. Tamamen çalışmayla, o egzersizle alakalı. Ee, orada ne? Girmesin o vefasız dünya denen şu hanede elbet seni bir anlar. Değil mi? Öyle bir yer vardı. Yani la sol fa mi re mi fa sol sol fa mi re. Aynı hareket yine re mi re mi do si la sol fa mi re. Bu kapat çile kapısını ben bir alayım oradan. Gibi çalınabilir. Ee, bu çaldığım da çok çarpmalı değildi. Ama gayet anlaşılır bir melodiyle çalmış oldum. Ee, ondan sonra yine la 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 Ona gerek yok. Evet. Aşağıda çünkü Re'miz olmadığı için kötü duyulur. Ee, tekrar başa dönüyor. Ondan sonrası yine tekrar aynı bir e, söz bölümü ve nakarat bölümü, kapat çile kapısını bölümüne gelmiş oluyor. Buradaki en baştaki saz bölümü bence en e, önemli yer. Da ra ra ra, da ra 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 ram, da ra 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 la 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 li la la, ra la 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 la, orası yani. Orayı bence e, en önemli bence orası. Oraya bir zaman ayırın. Daha sonrasında zaten söz kulakta da olacağı için kendiniz daha farklı çalabilirsiniz. Ben şu anda vazgeç gönlümü basite indirmeye çalıştım. Şimdi bir içeri gidip geleyim, on dakika sonra tekrar çalmaya çalışayım. Bazı yerlerini değiştiririm. Bir daha gideyim geleyim, bir daha değiştiririm. Bu sizin için de geçerli. Sözler o anda nasıl söylemek istediğinize bağlı. Ama sazları değiştiremezsiniz. Saz bölümü sabittir. Çünkü notası bellidir. Tüm sazlar onu çalmıştır. O değişmez. Onun içerisinde belki küçük oynamalar yapılabilir ama sözde söylemek istediğiniz gibi bazen nameler yapabilirsiniz. O zaman küçük çarpmalarla, küçük süslemelerle değiştirebilirsiniz. Evet, burada noktalayayım. Tekrar <laughs> uzun bir aradan sonra tekrar bir yakın çekim video yapmaya çalıştım. Ee, elden geldiği kadar yapmaya çalıştım. Soğuma olmuş. Bu soğuma var ama e, umarım faydası olur bu videonun da. Tekrardan sizlerin karşınızda olmak güzel, keyifli. İnşallah bir şeyler faydası olur. İnşallah bir yerlerde e, kullanırsınız içinde çaldığımız bazı melodileri. E, umarım dediğim gibi siz de keyif alırsınız. Ben tekrardan bu videoyu paylaştığım için çok mutluyum. Devamı yine gelecek, e, bitmeyecek. Tekrardan söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. Hakkınızı helal edin. Çok sağ olun. Zaman ayırıyorsunuz benim videolarıma da. Görüşürüz. Ee, bir aksilik olursa, bir şey olursa yine yazın. Elden geldiği kadar cevap vermeye çalışırım. Ee, yakın bir zamanda tekrar görüşeceğiz zaten. Görüşmek üzere. Sağ olun.